Dünyanın en büyük açık hava tımarhanesinden herkese selamlar dostlar ve arkadaşlar. Keyifler nasıl? Umarım iyidir. Sıcaklar bir yandan, zamlar bir yandan, bir de bunlar yetmezmiş gibi üstümüze yağmur gibi yağan ipe sapa gelmez cinnet ve dolandırıcılık haberleri. Çok değil, bundan yirmi sene önce birisi çıkıp böyle şeyleri yaşayacağımızı söyleseydi herkes ona deli muamelesi yapardı. Dediklerinde de ısrarcı olsaydı muhtemelen bir akıl hastanesine kapatılırdı. Biliyorum hayat zor, hem de akıl almaz seviyede zor. Ben de sizlerdenim zaten. Ülkede yüzde onluk bir kesim dışında neredeyse herkes eşitlendi. Tabii yoksullukta ve sefalette eşitlendik. Abuk subuk yorumlar yapan troll kardeşim, sen de bizle aynı gruptansın, hiç merak etme. İşte o restoranları, kafeleri, Bodrum ve Alaçatı'yı tatilde dolduranlar da onlar. Tatil bölgelerinde ya o yüzde onluk alnının akıyla ter dökerek, hak ederek helal para kazanan eğitimli başarılı insanlar var veya yabancı turistler. Ha bir de turist kategorisinden çıkan ve bir şekilde Türk kimliği taşıyan Suriyeli kardeşlerimiz var. Çevrenizden tatile çıkabilen var mı dostlar? Çıkan da zaten kredi kartı ve bilmem kaç taksitle ancak çok kısıtlı bir süre için çıkabiliyor. Onu da iki senede ödemeye çalışıyor garibim. Önceki videolarımda da hep vurgulamaya çalıştım. Elbet bu dönemde bitecek. O yüzden zor da olsa bu yaşananlara benim artık sinirlerim dayanmadığı için gülüyorum. Başka türlü de bu günlerin içinden çıkamayız. Bir insan eğer umudunu kaybederse işte o gün gerçekten bitmiş demektir. Ve unutmayın, karanlığın en zifiri olduğu noktanın ertesinde gün ağarmaya başlar sevgili dostlar. Ne olursa olsun içinizdeki umudu lütfen asla kaybetmeyin. Kemal Kılıçdaroğlu'na dayanmış insanlarız biz arkadaşlar. O bile gitti geçti artık. Sadece Türkiye değil, dünya artık koca bir tımarhaneye dönüşmüş durumda. O yüzden hem ülkemizden hem de dünyadan yağmur gibi yağan şu garip haberlere birlikte biraz göz atalım ve mümkünse gülümseyelim. Bugün Maliye ve Hazine Bakanı Mehmet Şimşek büyük bir müjde haberi verdi biliyorsunuz. Haber başlığını gördüğümde hah tamam, asgari ücretliye hem de emekliye hayatta kalabilmeleri için yüzde ellilik bir zam nihayet verildi dedim. Tabii ki haberi açınca şununla karşılaştım. Türkiye kara paranın aklanmasının önlenmesine yönelik mali eylem görev gücü tarafından gri listeden çıkartıldı. Hani Sayın Bakan müjde verip kara para aklama listesinden çıktığımızı söylüyor ya. Bir zahmet nasıl o listeye girdiğimizi de anlatsa keşke. Ben gerçekten çok merak ediyorum dostlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı Türkiye'nin mali eylem görev gücünün gri listesinden çıkarılmasının ülkenin finansal sistemine güveni daha da arttıracağını bildirdi.
Şimdi bu müjdeli haberin bize nasıl bir etkisi olacak hemen ona bakalım. Bizi ilgilendiren kesim burası. Uluslararası yatırım fonlarının büyük bir kısmı yasal düzenlemeler sebebiyle gri listedeki ülkelere yatırım yapamıyordu. Gri listeden çıkış halinde bu fonların Türkiye'ye yatırım yapabilmeleri artık mümkün olacak. Yani uluslararası yasalar gereği dev karteller ve yatırım fonları bu kara para aklama olayı yüzünden Türkiye'ye yatırım yapamıyordu. Şimdi tüm bu dev karteller Türkiye'de dünyanın hiçbir yerinde olmayan faizlere para yatırıp vade sonunda da o kazançları alıp ülkeden çekilip gidecekler. Şu an Türkiye dünyada en yüksek politika faizine sahip dördüncü ülke, Avrupa'da birinciyiz tabii. İlk üç sırada kimler var hemen bakalım. Zimbabwe, Arjantin ve Venezuela. Ne kadar gurur verici bir liste değil mi dostlar? Ha bu arada yarın öbür gün gri listeden çıkma vergisi falan da gelirse emin olun gram şaşırmam. Nasıl olsa alıştık, ha bir eksik ha bir fazla, ne olacak ki? En yüksek faiz veren ülkeler listesinde altımızda yer alan diğer ülkeleri de sayayım, haksızlık olmasın, biraz daha gururlanalım. Sırasıyla Gana, Mısır, Malawi ve Kongo. Bu arada halen videoyu beğenmeyenler varsa lütfen birkaç saniyenizi ayırın ve bu küçük desteği esirgemeyin dostlar. Yapan herkese şimdiden samimi teşekkürler. Peki bütün bu yaşananlar benim de içinde bulunmama rağmen müstehak mı? Kesinlikle müstehak. Ülkeler kendi seçimleriyle idare edilirler. Bugün yepyeni sıcağı sıcağına nur topu gibi yeni bir zammımız oldu. Ben videoyu hazırladığım sırada elektriğe korkunç bir zam geldi. Büyük çoğunuzun artık haberi olmuştur. Olmayanlara da ben bu kötü müjdeyi vermiş oldum. Emekliye yüzde yirmi zam, asgari ücretliye zam bile yok ama yıl ortasında elektriğe yüzde otuz sekiz zam. Tabii bu yüzde otuz sekiz sadece fatura öderken cebimizden çıkmayacak. Daha gerisi var. İğneden ipliğe aklınıza gelen gelmeyen her şeyde yüzde otuz sekizin çok üzerinde bir maliyet zammı olarak tekrar yansıyacak. Yeme de yanında yat. Nasıl bir ülkede yaşıyorsak artık bakın dostlar, ben bu videoyu hazırlarken Merkez Bankası'ndan yeni bir hamle geldi, haberi hemen aktarayım. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan mevduat faizini arttıracak adım. Ya biraz önce biz ne konuşuyorduk? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bankalara T L cinsi finansman sağlamak için gerçekleştirdiği işlemlerin limitlerini aşağı çekti ve son iki ayda on puan gerileyen mevduat faizlerini yükseltecek yeni bir adım atmış oldu.
E tabi gri listeden çıktığımız, daha doğrusu çıkartıldığımız için yabancı fonlar Türkiye'ye para yatırmaya gelecek. E bunun şerefine mevduat faizleri şöyle bir on puan artsa hiç fena olmaz değil mi dostlar? Mahcup olmayalım İngilizlere, geldiklerine değsin bari, adamları ürkütmeyelim. Bu arada fonlar, faizler, bankalar filan demişken nur topu gibi yeni bir Seçil Erzan vakamız daha patladı. İzmir'de yüksek kar vaadiyle Karşıyaka Spor Kulübü'nün üç yöneticisiyle iki iş insanının bulunduğu beş kişiyi iki yüz milyon lira dolandırdığı ileri sürülen ve intihar girişiminde bulunan Hatice Ö'nün bankadaki odasında arama yapıldı. Soruşturma kapsamında iki kişi daha gözaltına alındı. Yine Denizbank, yine aynı skandal. E tabi ülke insanı da haklı. Benim de böyle yetkilerim var, ben neden normal maaşa talim edeyim diye düşünüyor onlar da kendilerince haklı olarak. Bu iki yüz milyonun sahipleri o paraları nasıl kazanabilmişler ki böylesine kolay bir şekilde gözü kapalı başkalarına kaptırabiliyorlar? Ben işin asıl bu kısmına bakıyorum sevgili dostlar. Ya biz bir şeyin fiyatı yirmi otuz lira fazla olduğunda gidip daha hesaplı olan yerden alan insanlarız. Ama kolay para, daha doğrusu havadan zahmetsiz kazanan bu insanlar daha fazla para hırsıyla ellerindekini saçıyorlar. Emin olun o normalde yarısı bile sizin benim yan yana göremeyeceğimiz bu rakamlar o insanlara pek koymamıştır bile. İşte böyle bir tımarhanede yaşıyoruz, yaşatılıyoruz be arkadaşlar. Bugünün en bomba haberi ise Suriye ve Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad ile olanı hiç kuşkusuz. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazı sonrası gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlayacak ve garanti edecek, Türkiye ile ilişkilerimizi normalleştirecek tüm inisiyatif ve girişimlere açığı sözleri hatırlatılarak Suriye ile diplomatik ilişkiler kurulur mu sorusu karşısında şu yanıtı verdi. Kurulmaması için hiçbir sebep yok. Geçmişte nasıl birlikteysek yine aynı şekilde birlikte hareket ederiz. Ve Suriye'nin iç işlerine karışmak gibi bir derdimiz olamaz. Suriye halkı bizim kardeş halklar olarak beraber yaşadığımız bir topluluk. Biz Suriye ile ilişkilerimizi geçmişte çok çok canlı tuttuysak, ailece görüşmelere varıncaya kadar biliyorsunuz Sayın Esad'la biz görüşmeleri yaptık. Yarın olmaz diye bir şey kesinlikle mümkün değil, yine olur. Burada rahmetli Demirel'in bir sözü aklıma geldi. Dün dündür, bugün bugündür. Dostlar, arkadaşlar, bu konuyla ilgili hiç yorum yapmıyorum. Hatta yapma gereği bile duymuyorum. Haberi noktasına dokunmadan olduğu gibi aktardım. Yorum sizin. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.